Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün neredeyiz? Böyle baktığınızda hiçbir şey anlayamazsınız. Nerede olduğumuzu arkadaşlarım söylesin. Gelin beyler. Yanıma Can ve Deniz geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam. Neredeyiz?
Manisa Seyfo'nun önünde.
Manisa'dayız. Manisa sokak lezzetleri.
Ha, Seyfo.
Manisa sokak lezzetlerine geldik. Biliyorsunuz İzmir'i çok sevdiniz.
Evet.
Evet, İzmir'i çok sevdiniz. İzmir sokak lezzetlerine. En yakın İzmir'e Manisa'dan başlayalım dedik. Burada bak burası da tutar izlenirse, yani çok severseniz like, yorum bakarsanız.
Aydın. Aydın.
Aydın mı?
Bursa, Bursa. Bursa sokak lezzetleri daha mantıklı.
Bursa da olur.
Tamam, Bursa olsun.
Tamam Bursa ama Aydın daha yakın diye dedi ya. Aydın Aydın.
Evet, aklıma Aydın geldi ya.
Aydın benim daha aklıma yattı.
Yok.
Şimdi gidelim, ilk başta burada Seyfo var.
Aynen, tam arkamızda.
Seyfo ne yapıyor? Söyle bakalım Seyfo.
Seyfo tavuk patates yapıyor.
Tavuk patates yapıyor ve burada sokakta yiyebileceğiniz bence, şimdi biz iki sene önce falan yiyorduk az çok, doğru mu?
Patso.
Tabii hazırlıkta iki sene önce falan yiyorduk ve o zaman çok fiyat performanslı.
Hazırlıkta evet.
Hala öyle olduğunu düşünerekten şimdi gidelim bir Seyfo yiyelim. Bakın yorumlarınızı merak ediyorum çünkü çok güzel olacak. Hadi gelin bir Seyfo'ya gidelim şimdi.
Bana çok övdün. Ben çok merak ediyorum açıkçası.
Ama harika bir şey çıkacak.
İnşallah.
Harika.
Ben çok ben çok yedim ben o yüzden değişti. De, ilk defa tamam ilk defa.
İlk defa yiyorsun, ilk defa. <laughs> Hayır hayır tamam tamam çok iyi çok.
İlk defa yiyecekmiş gibi tepki ver.
Hadi gelin gidelim, hadi gel. Seyfo'ya gidiyoruz şimdi. Tamam şimdi Seyfo'ya giriyoruz. Gelin burada ne yiyeceğimize içeride karar verelim hep birlikte, gel. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Abi biz tavuk kaşar istiyorum ben bir tane.
Ketçap mayonez ister misin atayım?
Yok abi ben ketçap mayonez almayacağım. Siz?
Gerek yok.
Ben farklı bir lezzet denemek istiyorum.
Hayır tavuk kaşar dedi bence. Tavuk kaşar çok iyi diye bir...
Tavuk kaşar?
Tavuk kaşar güzel. Hepsi çok güzel. Siz hangisini isterseniz.
Tamam abi. Tavuk kaşar.
Tavuk kaşar.
Tavuk kaşara güven. Tavuk kaşar. Tamam. Dört tane tavuk kaşar alalım abi.
Ketçap mayonez birine yok. Diğerlerine atayım.
Olmaz.
Ketçap mayonez.
Olmaz.
Sen ne yapıyorsun?
Ben almıyorum ketçap mayonez.
Ben de almıyorum.
Hiçbirinde ketçap mayonez yok.
Abi hiçbirine ketçap mayonez atma. Dört tane tavuk kaşar.
Aynen abi.
İçecek bir şey ister misiniz? Limonata, ayran suyu, ayran.
Ayran.
Benim sudur.
Su benim de su. İki ayran, iki su. Öyle yaparız abi.
İki ayran iki su. Başka isteğiniz var mı?
Yok abi. Burası kanka o kadar hızlı getiriyor ki inanamazsın. Gerçekten ve çok da şey, fiyatlar da çok okey. Onu da bak net bir şekilde söylüyorum. Fiyatlar da çok okey. Burada dört kişi yiyoruz. Şimdi dışarıda onu daha net anlatacağım. Ama çok okey yani. Gelin şimdi dışarıda yiyelim. Devam edeceğiz. Bak şimdi yemeklerimizi aldık.
Yemin ederim üç saniye sürmedi.
Bak o kadar hızlı, ne kadar hızlı sürdü? Hadi biz objektif değiliz.
Bir şey söyleyeyim mi? Hani direkt,
Ne kadar hızlı sürdü?
üç saniye sürmedi.
direkt yani taş çatlasın dört tanesi için otuz saniye falan yani.
Yemin ederim öyle.
Ayran alırken daha çok uğraştım.
<laughs> Şimdi hadi bir yiyelim, tadına bir yorum yapalım. Al, alın beyler, alın birer tane.
Tadım testi evet.
Müsaadeniz. Ben ayranımı içmeden yemem.
Bayılacaksınız oğlum. Aa, ayranı içme, evet.
Burada. Ayran senin suyu. Al. Doğru tamam.
Tavuk aşağıdaymış biraz daha.
Tamam evet.
Patatesten hallediyor.
Tamam. Şimdi tadacağız. Hazır mıyız?
Sey bismillah.
Tavuğa gelmedim ben daha.
Evet, o yüzden beklerim.
Domates, domatesi tadı mükemmel. <laughs> Domatesi bunda.
Bekle. Daha tavuğa gelmedik. Şimdi geliyor. Bak şimdi nasıl?
Fiyat performans. Hı?
İyi. Fiyatlara gelelim. Bak dur bakayım.
yüz lira.
Evet, yüz lira. Bakın.
Ayran daha pahalı, otuz lira.
Bu devirde yüz liraya böyle bir şey yok.
Yok. Gerçekten yok.
Yok değil mi?
Çek buraya bak, çek buraya yakınlaştır bak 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 bak.
Bak bak tavuğa bak. Hmm.
Bak nasıl yiyorsun bak bak.
Al bunu. Bravo. Nasıl hissediyorsun şu an? Elinle göster nasıl hissettiğini. Çok iyi değil mi? Tamam. Biz biraz daha yiyelim, devam edelim. Sonra tekrar şimdi devam edeceğiz.
Pasto ile tavuk döneri birleştirmişler bu arada.
Bu arada on üç günden beri yemek yemiyordum. Tardu Kozak sağ olsun. Bu videoda bana çok yardımcı oldu.
Bendesiniz. Bende. Bak şimdi. Bitirdik ama ondan önce benim az önce dikkatimi ne çekti? Arkamızdaki öğrenci kuyruğuna bak. Çekiyor musun?
Allah'ıma kitabıma ben üç kişi zannediyorum dükkanda. Bu kadar kişi nereye geldiler?
Abi onu diyorum işte bak, bu kadar hızlı bir yer.
Otobüste indiler bir de.
He, otobüse binmişler. Peki Deniz'im, on üzerinden buraya bir puan ver. Bir de açıkla.
Neye göre değerlendirmemi istiyorsun?
Neye göre istiyorsan.
Kankam dürüst oluyorum. on üzerinden üç.
Tamam. on üzerinden üç.
Ama şuna göre, lezzete göre on üzerinden üç. Hatta on üzerinden lezzet olaraktan değerlendirirsek iki buçuk. Fiyat performans olaraktan değerlendirirsem yedi.
Fiyat performans olarak değerlendirirsen dokuz bu arada. Onu da o kadar da net söylüyorum. Çünkü şurada eticin bile altmış lira olmuş kanka. Ufak bir eticin.
Bak ben o açıdan
Eticinin altmış lira mı?
Evet.
En son üç yıl önce yedim.
Tamam.
tavuk pilav yemeyi tercih ederdim bu paraya. Öyle söyleyebilirim. Ha, daha çok doyurmazdı ama. Öyle de bir gerçek var.
Abi bilmiyorum. O yüzden sen de bir yorumunu yap, sonra ben yapacağım. Tamam.
Tad olarak kötü. <laughs>
<laughs> Söyle söyle söyle. Söyle tamam.
Tad olarak kötü de yedi buçuk ya fiyata göre. Öğrenci olsam yedi buçuk verirdim.
Aynen. Şimdi fiyat olarak baktığın zaman ben de ne diyorum biliyor musun? Ben de yedi nokta altı diyorum. yedi nokta altı, yedi buçuk değil de.
O sıfır bir puan niye arttı?
Şu, ya bilmiyorum.
Farklılık yapmak istedi lavuk ya.
Hayır, farklılık hiç hiç hiç
Hayır ya. <laughs> Böyle
Farklı.
farklılık yapmak istemedim.
bir şey değil.
Bir tık farklılık yapmak istedim. Tamam, yalan yok. Ama yedi nokta altı olduğunu çok hak ettiğini düşünüyorum ben buranın.
Doğru söylüyorsun ya.
Google Maps üzerinden beş, beş yıldız, bak beş üzerinden değerlendirseydin kaç verirdin peki?
Çünkü vallahi fiyat çok uygun. Vallahi fiyat çok uygun.
Hani dört, dört buçuk yok.
dört verirdim. dört verirdim.
Ha.
dört verirdim. Çünkü çok fiyat performans. Abi ben uzun zamandır burada yani bu kadar dolu bir ekmeği bu kadar ucuza şey yapmıyordum yani. Beklemiyordum.
Bak iki tane yesem bundan çok rahat var ya.
Günü
Bu arada ikinciyi
Tüm gün bir şey, tüm gün bir şey yemez, evet.
bitirirsin lan.
yiyemezsin ya. Bizim şu an diğer yemekleri ben nasıl yiyeceğimi düşünüyorum mesela şu anda.
Hayır hayır doymadık beyler, doymadık. Bu
Ben,
Ben açım.
arada bu
ben doymadım
Hayır hayır
arada
ben daha yeni başlıyorum.
açım bu arada da.
şimdi bak hiçbirinizin aklına gelmedi. Emir için bir saygı duruşu. Normalde sokak lezzetlerinde Emir olurdu beyler.
Kimse asker selam vermeyi bilmiyor burada.
Ha oğlum ben sağlam.
Ne?
Tamam. Emir'i andık. Tamam hadi biz kalkalım. <laughs> Hadi kalkalım. Güzeldi güzeldi.
Buraya bir tane ta-
Az önce dur. Ne geldi söyle.
Çıkmadan önce çay içer misiniz dedi.
Çay ikramı geldi. Daha ne olsun?
Normal normalde kimseye vermiyorlar, sadece biz. Tardu Kozak abonelerine özel.
Gel lan buraya.
Ben bunu fiyat, e, puanımı yükseltmek istiyorum şu anda.
Çay ikramı verdi. Tamam. Kaç yaptık?
Kaçtı, hangisinden bahsediyor?
Üçtü.
Ha, üçü mü? Dörde çıkardım şu anda. O çay ikramı çok önemli bir şeydi.
Ya bin hadi arabaya <laughs> sen ya. Bin ya. Çay ikram ediyor adam ya. Daha ne olsun ya. Şimdiki durağımız ne biliyor musunuz? Şimdi oğlum biraz mut- mutlu gözüksene kamera. <laughs> Yapma yapma, mutlu gözük. Şimdiki durağımız mantıcı. Mantı yemeye gidiyoruz. Can Bedir mantı yemeye. Can, can, mantı.
Ben bunu yeni fiyat performansı olarak
Çok iyi.
Hadi o zaman. Neydi? O sesini almıyor.
Bu arada bu, bu arada bu araba kimin bilmiyoruz, biliyoruz şu an.
<laughs> Hadi bin ya. Başladı mı? Arkadaşlar şimdi en sevdiğim, güvendiğim yerlerden birine getirdim size.
çok methettin bana.
Evet, mantı. Öğrenci ve askere indirimli. Bak ne kadar öğrenci dostu yerlere götürüyorum sizi. Hem öğrenci dostu hem de gerçekten sokak lezzeti.
Allah razı olsun.
Bakın sokak burası. Daha ne olsun abi size. Ha bu arada abi Manisa'ya kadar gitmişsin, normal şeyler mi yiyorsun? Hayır, bugün ne de yiyeceğiz aynı zamanda?
Manisa kebabı.
Manisa kebabı veya Manisa köftesi gibi bir şey de yiyeceğiz.
Evet, sanayide.
Onu da yiyeceğiz. Şimdi içeri geçelim. İçeride
Bu arada geçmeden önce Tardu arabayla yolu bilmediği için arabayı dört kilometre ileri koyduk. otuz dakikadan beri yürüyoruz.
evet, kas hafızam arabasız olduğu için, öyle hatırladığım için hazırlık zamanı arabayı bir yere bıraktım. Hazırlığını <laughs> oraya bıraktım. Oradan yürüyerek geldik. İyi oldu değil mi?
Ayakta postallarla zor
İyi oldu, çok iyi oldu.
Hiç sıkıntı yok.
oldu ya.
Hiç sıkıntı yok.
Ayakkabı.
Hadi şimdi gidelim, güzel bir mantı yiyelim.
Midemde boş yer açıldı. Aynen öyle.
Haydi o zaman gelin abi.
Ben
İstanbul'dan misafirler gelmiş.
Ha, doğrudur abi.
Yıllardır.
Abi kaç yıldır açık burası?
Biz yirmi yılı geçti.
yirmi yılı geçti mi? Çok olmuş tabii ya.
yirmi yıl geçti.
Hazırlık öğrencileri çok geliyordu değil mi buraya? Biz geliyorduk çünkü ben hatırlıyorum bayağı.
Evet, evet, evet. Üniversite öğrencileri geliyordu.
Evet evet.
E, kampüse taşındılar.
Evet ya.
E, ondan biraz azaldı.
Daha şey oldu değil mi? Ama ben burayı işte nasıl keşfettik hatırlamıyorum da abi ama hazırlıkta okuyan herkes bir şekilde burayı biliyor.
Aynen öyle. Ben siz gerçi bana yabancı gelmediniz.
Bizim üniversite öğrencilerin hepsi biliyor.
Ben tanıyorum sizi.
Doğrudur abi. Çok geliyorduk o zaman. İki sene oldu mu biz hazır? Üç mü? Üç sene olmuş abi tabii. Az da değil zaten.
Evet, evet, hatırlıyorum sizi.
Kaç tane öğrenci görüyorsundur tabii. Çok oldu. Ondan ama biz buraya da çok gelirdik yani. Hatta ben senin Kıbrıs'ta şey yaptığını biliyorum abi.
Evet.
Görev yaptığını değil mi?
Aa bak burada şey var.
Kıbrıs, Kıbrıs Kartalı diye geçiyor. Ama biz orada e, savaşa girmek e, gerçi iyi bir şey değil de e, nasip olmadı bize. Ben daha sonraki devredeydim. Biz hazır kıta olarak bekliyorduk orada.
Hı hı. Abi ve dükkanın şeyleri de çok güzel. Burada işte Atatürk şeylerin falan var abi. Kendi anılarım var. Bunu dükkanı ben çok beğeniyorum yani. Çok güzel.
Evet.
Evet, çok nostaljik ve güzel duruyor yani. Gerçekten öyle abi.
Teşekkür ederim.
Biz geçelim abi. Yemekler geldiğinde tekrar şey yapalım.
Oldu.
Sağ ol. Teşekkür ederim abi. Tamam, şimdi artık yemeğimizi yeme vakti.
Geliyor gönlümüne.
Buyurun.
Bak bak bak.
Burada işe başladım da.
Allah. Geldi geldi. Şunun güzelliği peki.
Yalnız şu sunuma bile bayıldım. Bu bile gerçekten güzeldi.
Evet.
Tardu bunlara para vermemek için beni çalıştırıyor, görüyorsunuz.
Hadi Can gel otur bir. Hadi gelin beyler. İlk, şimdi az önce en düşük puanı sen verdiğin için ilk seni tatmanı istiyorum.
Hı hı. Tamam. Bu arada sunum falan gayet güzel.
Evet.
Tabağı bayağı iyi duruyor.
Sen de Can, sen de al.
Hemen.
Nasıl? Dur bekle, Can da tatsın öyle. Ben de alıyorum.
Ufaktan nane denemesi de yapalım mı?
Yükle. Nasıl peki?
Başarılı.
Salça dengesi falan bayağı iyi olmuş yani.
Çok güzel.
Denge gerçekten güzel.
Var ne? O kadar özlemişim ki şunun tadını. Sen yedin mi? Aa sen yedin mi? Hadi tat, sen de tat. Ver bana. Çekeceğim şimdi. Hmm. Nasıl abi?
Çok güzel. Normalde çok mantı sevmem ama bu hoşuma gitti yani.
Vallahi var ya, sarımsaklı olur abi mantı ya.
İyi bu arada. Bu arada iyi.
Ne diyorsun Denizciğim?
Sarımsaksız mantı yenmez ya.
Sarımsak bu işin piridir abi. Son noktasıdır.
Yani.
Böyle yoğurtlu şeylerde sarımsak zaten hep sevmişimdir.
Evet.
Ama acı dengesi falan çok güzel abi.
Bence de çok güzel abi. Ve her yerde gerçekten çok daha az bekliyoruz.
Aynen.
Kesinlikle öyle yani.
İçime sevgimi kattım bu arada içime. Tamam tamam. Tamam abi vurma tamam.
Güzel bir kaşık al, güzel bir kaşık al. Evet.
Bak bak bak.
Hop.
Kamera çıksın diye bunda.
Çok güzel. Tamam, biz şimdi yiyelim biraz da.
Yiyelim.
Sonuna doğru tekrar açalım ama. Tamam, hadi, hadi afiyet olsun bize. Ve harika bir şekilde yemeğimizi bitirdik.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi. Vallahi çok iyi. Sarımsak var ya, ilaç ya. Sarımsak yemin ediyorum ilaç.
Şifa.
Alıyoruz şimdi, son lokmamızı alıyoruz.
Çek beni, çek çek. Çek, çek. Evet Tardu sen ye diye.
Oturma yapmadı, rahatsız etmedi.
Benim.
Beni genelde hamur işi rahatsız eder bu arada ama hiç sıfır dokunma.
Süper.
Hiç.
Sıfır.
Beni zaten etmez. <laughs> Ve bayıldım. Benim en sevdiğim şey ne biliyor musun bir işletmede?
Karanfil mi?
Sen bunu iyi biliyorsun.
Evet biliyorum. Vitamin döner.
Daha iki gün önce şey yaptık çünkü.
Vitamin döner.
Ama hemen üstünde almayacaksın bunu. Benim gibi. Bunun ideali iki tanedir. Al iki tane. Bir saattir alamıyorum.
Ver denizi de, ver denizi de.
Ben sarımsaklı olaraktan gezmek istiyorum arabada.
Diş arasına veriyor sadece, bir şey olmaz.
Biliyorum ama sevmiyorum ben karanfil tadını.
İki tane mi?
Ama Tardu için kırma Tardu'yu.
Tamam.
Bir.
Tardu'yu kırma.
İki. Bravo. Sen sanki nasıl kullandığını bilmiyorsun gibi ya.
Kelle paçacıdan sonrasında ben eve giderim.
Tamam, biz şimdi burada yedik. Güzel de yedik. Afiyet olsun hepimize.
Ee, Tardu Bey ödemeyi alabilir miyiz?
<laughs> Evet, şimdi <laughs> ödemeyi yapacağız. Ödemeyi yaptıktan sonra da buradan köfte yemeye gideceğiz. Midemizdeki boşluk durumu nasıl? Benim elime birer tane köfte verseler <laughs> bana yeter.
Bana o kadar değil ya. Ben üç tane köfte falan <laughs> doğacağımı düşünüyorum.
Daha dişimin kabuğuna bir şey yetmedi benim ya.
Söyle bir daha söyle.
Dişimin kabuğuna daha hiçbir şey yetmedi. Çünkü bana bir kaşık mantı verdiler.
<laughs> Can'a yarım kaşık verdik. Doğru söylüyor. <laughs> Ama ondan da bir şey olmaz canım.
Hepsini kendi.
<laughs> Hepsini ben yedim.
Ama çok lezzetliydi.
Ama nasıl yemeyeyim? O kadar lezzetli ki nasıl yemeyeyim?
Gerçekten.
Tamam hadi gel şimdi bir hesabı ödeyelim. Hesabı öde. <laughs> Hesabı ödeyelim sonra köfteciye gidelim. Haydi gelin. Bakın buranın olayı. Bak buraya şey yazacağız.
Tardu Kozak abone ol.
Tar <laughs> Tardu Kozak ve ekibi buradaydı. <laughs> Dur.
Sanki savaşta esir olmuşuz da.
Ee, yazamıyorum. Ben mi yazamıyorum?
Elime yaz bakayım. Yazıyor mu?
Okla bir kalemi.
Oğlum kalem yazıyor, ben deliyorum sadece. Oğlum iyi yazacağını iddia eden biri var.
İstersen kağıt verin, kağıda yazın.
Abi olur mu ya öyle bir şey?
Daha iyi olur ya.
Herkes peçete... <laughs> Ben benim fiyatımı yerine yazsana. Tardu, Kozak, Ayaz.
Arkadaşın soy ismini bilmiyor muyum?
<laughs> Kuzenim abla.
Kuzeni abla. O bir de.
Deniz, Aktürk, neydi? Can,
İki tane Türk var orada.
Can Bedir, abone ol.
Ama hangisine? <laughs> Dört tane adam var orada.
Tardu Kozak ya.
Dur bakayım elini çek. Tamam.
Oldu değil mi beyler? Tamam, bunu altına koyalım.
Altına koy şimdi. İki tane altı var burada. Ha.
Şey, biraz, ha.
Ha, öyle yapayım mı?
Tamam.
Tamam, şöyle koysam. Islak mendilimiz var.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ne demek abi? Biz teşekkür ederiz. Kart geçme şansımız var mı abi?
İkramımız olsun. Bizden olsun
Ha,
Yok abi öyle
ikram.
hayır hayır öyle vallahi
olmaz.
Hayır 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 hayır.
olmaz. Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Olmaz abi.
Ödeyelim, olmaz öyle. Ödeyelim vallahi ödeyelim.
Daha sen bunu tamirciye götüreceksin abi, para lazım.
<laughs>
Vallahi iyi dedin. Ama olsun, ikramımız olabilir yani.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Yok abi yok.
Yok.
Yok yok abla, olur mu öyle şey?
Teşekkür ederiz. O zaman iki yüz elli geçeceğim size. Tamam.
Ben bunu, benim
iki yüz elli.
Dur da Deniz manyak.
torunum izliyor böyle şey. Ha, yedikleri yemekleri falan.
Heh, abla sen de şöyle geleyim mi yanına? Heh.
Ha, ben de çok zaten saçım maçım şey.
Abla bak, kanalın adı burada, tişörtümde bile yazıyor bak.
Ama sen dur onu ben resmini çekeyim.
Tamam sen <laughs> resmini çek.
<laughs> Biz yaşlandık, unutuyoruz.
Ta olur olur tabii abla, resmini çek.
Dur çekeceğim resmini. Ben torunuma söyleyeyim, o takip ediyor severek böyle şeyleri.
Olur abla. Pazar günü paylaşacağım onu.
Tamam. Gençler yiyor.
Pazar paylaşma var ya.
Ay kafa gitti.
Şurada abla kamera. Burada. Heh.
Gençler yiyorlar, anlatıyorlar bir de.
Şöyle çekeceğim abla.
Ha bak. Tamam. Tam da orayı çektim, sen çekmedin ha.
Oldu değil mi? Tamam. Pazar günü atacağım abla. İşte buradaki görüntülerde onu da izleyeceğiz. Birkaç yere daha gideceğim içinde.
İnşallah güzel şeyler söylemişsinizdir.
Abla on numara. Senin de içine çok sinecek.
<laughs> Ay canım benim.
Senin de içine çok sinecek. Hem de unutmazsın artık bizi.
Aynen unutmam artık.
Tekrar geldiğimizde. Deniz Deniz geçmedi mi?
Deniz hesabı ödeyemiyor.
Olmadı.
Deniz kart yetersiz diyor.
Erkeklerin ilk patlattığı karttır bu arada Akbank. <laughs>
Geçmiyorsa Deniz'im şey yapalım ya.
Tamam ben yıkarım bulaşığı.
Benim maaş yatma. <laughs> Öğrenciyiz diye ne yaptılar bunlar biz?
Abi sen bir sıfır gir, fazla gir bölüşelim.
İyi.
bir sıfır fazla gir bölüşelim.
<laughs> iki bin beş yüz.
Anladım. Anladım.
Tamam mıdır abi?
Tamam canım.
Abi elinize kolunuza sağlık.
Geçti değil mi?
Çok biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Abla
Abi
Çok teşekkür ederiz.
görüşürüz.
teşekkür ederiz. Görüşürüz abla, bu pazar günü.
Bu pazar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz gençler.
Sağ ol abla.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Görüşürüz abi. Tamam şimdi yedik. Afiyetle yedik. Gerçek puanlamanızı verin bakayım.
Buraya hakkaniyetli bir puanlama yapıyorum. Ben buraya sekiz nokta dokuz veriyorum.
Evet.
Neden sekiz nokta dokuz? Çünkü her zaman annemin yaptığı mantı daha güzeldir.
Aa tamam, yine Zahide teyzeme selamlar.
Adamla, ablayla abi çok iyiydi. dokuz buçuk.
Sağ ol abi.
Yarım puanı şeyden kırıyorum. Ee, beni çalıştırdılar.
Hayır, onu biz çalıştırdık. <laughs> Buraya ben de dokuz nokta iki veriyorum. Buradaki her şey harikaydı. Çok beğendik. Çok güzeldi. Sarımsak midemi açtı. İyi hissettim.
Rahatlattı.
Bu arada biraz
Çok güzel.
Şifa geldi.
yağı şeydi. Biraz yağı şeydi.
Ağır mı?
Ağırdı. Biraz yağı ağırdı sanki abi.
Bir tık fazla koyulmuş ya.
Evet.
Ama onun haricinde bir sıkıntı yok.
Sunum munum her şey çok güzel.
Güzel de.
Özellikle bakın.
Acısı çok güzel bir acıydı bu arada.
Abi ödemeyi bile almak istemediler. Orada var ya kalbimi inanılmaz fethettiler.
Aynen öyle.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Aa, ödememizi de yaptık. Deniz'im halletti hesabı. Can da bize bir soda mı ısmarlayacak?
Rahatlasam.
Can da bize bir su... Su... Su?
Işık kentin yarısı sizin değil miydi oğlum?
Naneli sakız.
<laughs> Ben anlamadım.
Abi bir şey ısmar. <laughs> Can da bize soda ısmarlayacak. Hadi gidelim.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar şimdi son durağımız olan
Manisa kebapçısına geldik. Meşhur.
oğlum Manisa kebapçısına geldik.
Evet ben size neydi? Spor.
Manisa Spor.
Spor. Manisa Spor.
Burada Alex yemek yemiş.
Fatih Terim yemek yemiş.
Fatih Terim yemek yemiş.
Bir de Tardu Kozak yemek yiyecek.
Bir de <laughs> bir de Tardu Kozak yemek yemeye geldi.
Sergen yok.
Vallahi. <laughs> Tamam, burada geleceğiz.
Dubai yok.
Şimdi güzelce bir kebap yiyeceğiz. Yine güzel bir porsiyondan. Çok güzel olduğunu duyduk. Sanayideyiz bu arada.
Sabahtan beri burayı arıyoruz. Herkes burayı öneriyor. Burasıymış meğerse.
Evet. Bütün şey boyunca burayı aradık yani. Sanayi içi boyunca burayı aradık.
Sanayinin içinde değilmiş, dışındaymış.
Hadi o zaman geçelim içeri. Birlikte bir yemek yiyelim. Hadi gelin bakalım. Burayı beğeneceğimize çok inanıyoruz yani. Gelin şimdi mutfakta bakalım şimdi. Gel. Ciğerler çok iyi. Evet abi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok hoş bulduk abi. Abi burası bu kadar meşhurmuş. Biz vallahi İzmir'den geliyoruz zaten.
Evet, evet, evet.
Vallahi çok şok oldum bu kadar <laughs> meşhur olmasına.
Manisa kebabı.
Tamam.
Pideleri kızartıyoruz.
Tamam.
Şöyle. Şöyle şişte kebaplar.
Çok güzel abi.
Ee, kıymanın içinde hiçbir katkı maddesi yok.
Hı hı.
Çok az tuz var.
Tamam.
Yoğuruyoruz. Şişlere diziyoruz. Böyle pidelerimizi güzelce kızarttıktan sonra o köftenin suyunu da yine aynı şekilde böyle pidelere e, basıyoruz ki pide daha lezzetli olsun, daha yumuşak olsun diye. Hem kızartmak için daha güzel oluyor.
Hı hı.
Kömür ateşinde oluyor.
Çok güzel abi.
Yanına domates, biber közlüyoruz.
Vallahi çok...
Ee, isteyen olursa yoğurtlu soslu yapıyoruz, İskender gibi.
Tamam.
Ama özelliği sadedir Manisa kebabının. Sade tereyağlı oluşudur.
Tadı, tadını öyle mi alırız abi?
Yani sade daha güzeldir.
Tamam.
Ee, ama yüzde seksen, yüzde doksan yoğurtlu soslu satıyoruz biz.
Abi kaç senedir açıksın?
Müşteriler o şekilde talep ediyor. Babadan e, bizim bir şubemiz daha var merkezde.
Tamam.
E, orası bin dokuz yüz altmış beşten beri açık.
Hadi ya.
Tabii.
Maşallah.
Burası da iki bin on birden beri e, açık.
Çok güzel.
Daha önceden sulu yemekçiymiş. Biz e, Manisa kebapçısı olarak devam ediyoruz iki bin on bir yılından beri.
Hı hı. Çok güzel abi. O merkezdeki de sizin.
Merkezdeki de bizim e, işte iki şubemizle buraya gelen misafirlerimize.
Ama bize burayı önerdiler abi. San, buradakini önerdiler bize. Mesela bizim merkezde olduğunu bilmiyorduk. Bize ilk burayı söylediler.
Evet, ya işte dediğim gibi merkezdeki esasında e, daha eski. Yani ilk hani babamın mesleğe başladığı, ilk dükkan açtığı yer merkez.
Hı hı. Doğrudur.
E, bu yoğurtlu soslu olanlar bunlar. Bu şekilde yoğurt sos döküyoruz kebapların üzerine.
Tamam, çok güzel. Çok güzel abi valla.
Bir yandan köfteler pişiyor. Kömür ateşinde.
Abi sen bize ne önereceksin peki?
Ee, ne önereceğim? Ben sade önereceğim size.
Tamam.
Yoğurdu sosu gerekirse ayrı veririz. Böyle azar azar e, yoğurdun sosunun da tadına bakmış olursunuz. Hem sadenin tadına bakarsınız.
Abi o zaman iki tane bir porsiyon alırız.
Tamam.
Birini yoğurtlu soslu verirsin. Birini de sade alırız.
Tamam, iki tane. Biri yoğurtlu soslu, biri sade.
Değil mi? Öyle yapalım.
Tamam.
Tamam öyle iyi olur abi.
Tamam, olur olur olur.
Abi biz geçiyoruz.
Ee, istersen biraz daha bekle, en son tereyağı dökeceğim kebaplara.
Tamam tamam çok. Tamam onu da çekelim.
Yani bittikten sonra bir son halini de bir e, kaydetmiş olursunuz.
Tamam abi. Olur, harika olur.
Futbol kulüpleri geldi, yöneticiler geldi.
Abi ona çok şaşırdım ya.
Evet, onlar çok e, bir zamanlar Manisa Spor Süper Lig'deydi.
Evet.
O zaman tabii e, maç oynamak için geliyorlardı.
Hı hı. Ha, anladım.
O dönemde e, hemen hemen Süper Lig takımlarının hepsini burada ağırladık yani.
Önce Alex mi geldi, Fatih Terim mi geldi abi?
Önce Alex geldi.
Sen hangi takımlısın abi?
Ben Galatasaraylıyım.
Hayda.
<laughs> Burayı kes istersen.
<laughs> Yok abi ne olacak?
İşin en heyecanlı kısmına geldik.
Oo tamam. Abi burası çok sıcak ya.
Biberleri tamamlıyorum. Evet, biraz sıcak.
Gel. <laughs> Gel.
Kışın iyi de yazın sıkıntı. Evet, tereyağları da bu şekilde kebapların üstüne en son döküyoruz abicim.
Şöyle harika oldu. Oh oh oh.
Bu şekilde servis yapıyoruz.
Çok güzelmiş ya.
En son maydanoz atıyoruz. Şöyle şu şekilde. Ve domates, pişmiş domates ve biberimizi de en son bu şekilde servis yapıyoruz.
Abi çok güzelmiş. Eline sağlık. Biz geçelim mi abi?
Tamam, siz, siz geçin. Ee, ben sizin kebaplarınızı hazırlayayım. Bir tane yoğurtlu soslu yapıyorum, bir tane de sade yapıyorum.
Öyle mi yapalım? Tamam öyle yapalım abi, evet.
Tamam.
Teşekkür ederim. Geçtik biz abi.
Tamam, geç.
Abi harika. Ya yerler inanılmaz. Aman aman <laughs> yerler. Yerler inanılmaz kayıyor. Oturduğumuzda devam edelim dur. Arkadaşlar şimdi mikrofon açık mı? Heh. Arkadaşlar şimdi yemeklerimiz geldi. Şu yemeklerin sunumunun güzelliğine bak.
Başarılı.
Başarılı. Nasıl Can?
Çok iyi.
Vallahi bilmiyorum. Bence harika duruyor.
Ye beni, ye beni, ye beni diyor.
Şimdi ye- ne diyor ne diyor?
Yani şu anda
Ye beni, ye beni, ye beni diyor.
Evet.
şu anda şu pideye dokunmamak için çok zor duruyorum.
Oo, hadi bir tadalım ya hep birlikte. Ah kolumu vurdum.
Ben şundan tadacağım. Sen niye salatadan aldın ya?
Oğlum neden?
Salata tatlı mıydık ya?
Oğlum neden köfteden tatmıyorsunuz? Direkt alın bir tane.
Yoğurtludan mı alıyoruz, bundan mı alıyoruz?
Ben bundan aldım. Sadeden aldım.
Tamam, ben de sade alayım.
Tamam al. Hazır mıyız beyler? üç, iki. Oo.
Gerçekten başarılı.
Birader. Alex ağzının tadını biliyor.
Sergen bilmediği için gelmemiş.
Bak bak.
Baba bizi burger biriskiye getirmiş baba.
Çok güzel. Çok değil. Çok çok güzel. Abi ne yaptın ya?
Evet arkadaşlar, afiyet olsun.
Abi harika.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendik abi.
Afiyet olsun.
Abi elinize sağlık.
Bugün benim misafirimsiniz.
Eline sağlık.
Ee, biraz sonra da tatlı gelecek. Kemalpaşa tatlısı, tahinli cevizli.
Tamam.
Onun da tadına bakın.
<laughs> Bakalım abi, eyvallah.
Tamam.
Tamam, sağ ol abi.
Hadi bakalım, afiyet
Allah razı
Teşekkür ederiz abi.
olsun.
olsun.
Sağ ol. Abi inanılmaz yani. Gerçekten
Abi beni gördü hemen geldi.
biz buna bayıldık. Bak iyi esnafın hayranıyız yani.
Gerçekten gerçekten böyle esnafları biz İzmir'de aç kaldık. Gerçekten.
Öyle deme.
<laughs>
<laughs> İzleyenler vardır şimdi oğlum, manyak mısın? Bunu işleyecekler. Böyle gezdin oğlum.
Bu arada bütün videolarımızda kameramanımız da yiyor. Kameramanımız yiyor musun? Kafayı kamerayla salla.
Bu arada kameraman yok. Ben tekrar geriye geçiyorum. Oraya çekiyorum.
Abi o yüzden şimdi buradaki bütün işletmeye teşekkür ederiz. Biz biraz daha yiyelim. Tatlımız geldiğinde tatlımızı da çekeriz.
Olabilir. Olabilir. Ama Manisa kebabının öyle. Esprisi öyle.
Abi şimdi tatlımız da geldi. Yani abi çok iyi ya. Gerçekten ben böyle çok seviniyorum kanka ya.
Müessese çok iyi.
Evet.
Müessese çok iyi.
Herkes mi güler yüzü olur? Herkes mi iyi davranır?
Cebimde su vardı, çıkarmayı utandım.
Hadi bakalım. Hop yiyoruz abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak, bak, bak.
Birbirinize verin.
Olur.
Hmm.
Bak önce bir ekmekle alacaksın. Tamam mı? Bak. Niye yaptın ya? Bir ekmek daha.
Tamam dur. Tatlı yerken devam edeceğiz. Hadi afiyet olsun, devam.
Eyvallah kardeşim. Çay yenilenin, çay içelim. Olur vallahi abi, dört tane alalım.
İçeriz abi.
Alırız abi.
O senin.
Eyvallah birader.
Tamam. Şimdi tadım. Yine tadım tadım.
Allah Allah.
Sunum sunum sunum.
Sunum sunum. E bu adam ne yiyecek? Sabahtan beri onu bekliyor ama üzüldüm ya.
<laughs> Gerçi en çok Ayaz istiyor değil mi?
Adam için
Evet.
Dur dur.
sana düştü ya.
Kanka al, en çok sen istiyordun.
Ayaz yesin, Ayaz yesin. Ver ben çekeyim, ver. Ver.
Ver.
Ver ben çekeyim, ver.
Aa, tamam iyi.
Kayıtta mı şu an?
Bir elini buna kayıtla kanka.
Tamam.
Şu an Deniz'de ikisi. Dur.
Aynen. Deniz al sen de gel yiyelim.
Kemal Paşa tatlı.
Konuşun oğlum biraz.
Kemal Paşa tatlısına var ya bayılırım zaten. Dur bakayım.
Evet Ayaz, ne düşünüyorsun?
Mikrofonu eline al.
Bayağı iyi.
Gerçekten mi?
Bak yine aynı şeyi söyleyeceğim ama Kemalpaşa tatlısını da çok sevmem normalde.
<laughs> Neyi seviyor bu adam?
Hmm, ama buna bayıldım. Güzel. Tahin çok tatlı. Birazdan yiyeceğim.
Deniz, sen ne düşünüyorsun?
Ben de
Temiz olsun.
normalde ben sütlü tatlıcıyımdır. Ama bu tayınla birlikte çok yumuşak bir tatlı olmuş. Bayağı başarılı. Cevizle birleşince de.
Abi çok merak ettik.
Tamam.
Gel şimdi bir de biz tadalım.
Tamam.
Sen bunu al gerçi ben şu çatalı kullanırım. Ha. Hadi hazır mıyız?
Bir, iki, üç.
Ben Kemal Paşa tatlısı gurmesiyimdir. Bu bayağı iyi. Oğlum hayır mı diyorsun? Ne diyorsun?
Bir dakika.
<laughs> Lezzetini alamadı şu anda.
Onlar video çekerken ben diyorum ki anlamasınlar.
Hayır söyle.
Mükemmel bir şey.
Bak bir saattir böyle böyle yapıyorum.
Son derece mükemmel.
Beden dili analizcileri izliyor bu videoyu.
Ay hadi ama anlarlar onlar orada.
Yo yo ben çok beğendim. Bize biraz daha afiyet olsun arkadaşlar. Yiyelim. Burası da inanılmaz sıcak bu arada, onu da söyleyeyim. Sonra kalkınca tekrar şey yaparız.
Alex.
Hadi bakalım. Abi iyi yedik, iyi doyduk. Ha?
Bayağı iyiydi. Ben bayağı beğendim.
İyi yedik. Şimdi kasaya gidelim, hesabımızı ödeyelim. Sağ ol abi.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar afiyet olsun.
Sağ olasın abi, elinize sağlık.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz. Elinize sağlık abi. Nedir abi?
Elinize kolunuza sağlık abi.
Nedir abi borcum?
Bulaşık mı yakacağız, öpücük mü vereceğiz? <laughs>
Yok abi.
Bu sefer borcunuz yok.
Öyle bir şey yok abi.
Yok yok var
Abi yok yok, vallahi
Öyle bir şey yok
var.
Abi
abi.
olmaz abi.
içimize
Yok.
Öyle bir şey yok.
sinmez öyle.
Yok.
Benim misafirimsiniz dedim.
Abi vallahi sağ ol.
Allah razı olsun.
Olay bitti.
Tatlı senden olsun ama yemeği vallahi olmaz abi.
Kapandı olay.
Geçelim.
Ya ya niye olmasın?
Vallahi olmaz abi öyle. Oo, Alex ödedim abi.
<laughs> Alex ödedi mi abi? Fatih Terim ödedi mi abi?
Sizin hesabınızda ben ödedim.
Yok abi, Allah razı olsun.
Abi vallahi öyle yapmayalım. Ödeyelim burada. Şey yapalım. Hadi geçelim abi. Birini geçelim, bir şey yapalım ama ödememiş olmayalım abi. Vallahi öyle yapalım.
İyi tamam. dört yüz lira geç.
Heh, öyle yapalım abi. Abi eline koluna
Kolunuza emeğinize sağlık.
Kardeşim afiyet olsun.
sağlık.
Vallahi her şey
Teşekkür ederiz.
Her zaman her zaman bekleriz.
çok mükemmel.
Sağ ol abi. Vallahi biz çok memnun kaldık. Hizmetinizden de,
Aynen öyle.
Yolunuz yolunuz ne zaman düşerse
yemeklerin tadından da, her şeyinden.
Şuralarına koyalım.
beklerim. Çay içmeye de beklerim.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz.
İlle kebap yemeniz şart değil. Ben de çok memnun oldum.
Abi çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Memnun oldum abi.
Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Memnun olduk abi.
Görüşürüz.
İzleyeceksiniz Tardu Kozak abi.
Evet, benim oğlana şey yapıverin. Ee, nasıl takip edeceğinizi.
Kanka değil mi? Bu ya işte direkt.
Heh.
Benim adım soyadım zaten.
Değil mi?
Kapatıp açtım.
Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Puanlamalar böyleydi. <laughs> Oğlum yaptım. Harikaydı. Ve bir videonun daha sonuna geliyoruz bu şekilde. Burada
Abone olup like atmayı da unutmayalım lütfen. Yani.
evet abone olup
Buradan Bedir ailesine selam yolluyorum.
abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Kanaldaki ivme çok güzel. Abone artışımız çok yüksek. bin aboneye az kaldık. bin aboneye az kaldı. Daha doğru oldu.
Kaldık.
<laughs> bin aboneye az kaldı.
Hepimiz kaldık. Sınıfta kaldık.
Ve sizlerden yorum istiyorum. Like istiyorum. Abone olmanızı istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere dostlar.
Bay bay.
Sağlıcakla kalın. Can ve Lan Can, Can ve Deniz'e teşekkür ederim.
Can. Cem Deniz.
Aynı zamanda kamera arkasındaki Ayaz için büyük bir alkış. Bakın böyle çekiyor. Sağ olsun. Tamam.